Kulluğun gayesi Cenab-ı Hakk'ı tasdiktir, imandır. Hem tasdik hem de iman olunca Cenab-ı Hak ile bir irtibatın olması lazımdır. Bu irtibatın en yüksek hali de Hazreti Allah'ı Resulullah Efendimizin buyurduğu, tarif ettiği ihsan makamında görür gibi ibadet ederek Cenab-ı Hak ile irtibat kurmaktır. Bunu da alışırken nasıl ki alimlerimizin misal verdiği gibi namazımızı nasıl kılacağımızı alimlerden öğreniyorsak, fıkıh alimlerinden, kalbimizin nizamını ve intizamını, onu nasıl koruyacağımızı, Rabbimize karşı muamelesinin nasıl olması gerektiğini ise bunu da itikat imamlarımızdan öğreniyoruz. Onlar da bize bu yolları Peygamber Efendimiz'den naklediyor. Bir kimsenin de Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirirken amellerinde olsun, ahlaklarında olsun, davranışlarında olsun, sözlerinde olsun, bütün bunları yaparken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine uyarak bunu yerine getirirse, güzelce bir yol ile bu yolu takip ederse, böylelikle azalarını Peygamber Efendimiz'e itaat ettirmiş olur, tabi kılmış olur. Kalbini de yine Peygamber Efendimiz'in Rabbimize karşı vazifelerimizi, iman hususunda, itaat hususundaki vazifelerimizi yine Peygamber Efendimiz'in bize alıştırdığı gibi yaptığımız zaman, o zaman işte Rabbimizle bir irtibat kurmuş oluruz.